Arkadaşlar merhabalar. Hareket kontrol sistemlerine girişin üçüncü videosundayız. Bugün e, planet ve yön değiştirici redüktörlerin avantajlarından, dezavantajlarından, çalışma mantığından bahsedeceğiz ilk olarak. E, Şimdi planet redüktörlerin özelliklerinden birazcık bahsedelim. Ya da ilk önce şöyle gösterelim planet redüktörün e, iç yapısını veyahut da devam ettiğimizde bazı imal edilen planet redüktörlerin bu yapılarını, değişik şekilde imal edilmiş redüktörler var. E, konik yön değiştirici redüktörler var. E, başka şekilde kullanılan, proje bazlı kullanılan da redüktörler var. Şimdi bunların genel olarak özelliklerinden bahsedelim. Şöyle başlayalım. Basit dişli mekanizmalarında eş çalışan dişlilerin eksenleri birbirine göre izafi hareket etmiyorlar. Bazı dişli mekanizmalarında ise eş çalışan dişlilerin eksenleri birbirine göre izafi hareket edebiliyor. Bu hareket gezegenlerin kendi ekseni etrafında hem de güneş etrafında dönme hareketine benziyor. Bundan dolayı böyle hareket eden dişli mekanizmalarına planet mekanizmaları adı veriliyor. Burada gördüğünüz gibi en dış çember dişli, ortada güneş dişlisi var. Bunlar gördüğümüz gibi planet dişliler. Bu da şu yapıda, yıldız yapıda planet taşıyıcı kafes adı veriliyor. Devam ettiğimizde planet redüktörler günümüzde birçok alanda uygulama alanında büyük bir gereksinim haline gelen ufak hacimde yüksek güç isteklerini gidermiş, gidermek için üretilmiş parçalı yapıda planet, güneş ve çember dişlerinden oluşan redüktör modelleri. Yani şöyle de diyebiliriz, hızı azaltıp momenti arttıran bir cihazdır. Bir e, cihazdır. Planet redüktörlerimizde dişli çember dişi sabittir. Güneş dişliden motor miline bağlanan kovan ile güç girişi olmakta. Planet dişliler vasıtası ile planet kafası üzerinden güç aktarılmaktadır. Yani güneş dişliden motor miline bağlanan kovan ile, buradan güneş dişli, ortadaki dişliden motor miline bağlanan kovan ile e, güç girişi oluyor. Motor bağlanıyor. Planet dişliler vasıtası ile planet kafesi üzerinden güç aktarılıyor. Yani planet kafesi üzerinden gücü aktarıyoruz. Buraya motoru bağlıyoruz. Planet redüktörlerde çevrim oranını güneş dişli ile çember dişli oranı belirler. Planet dişlerin bu konuda etkisi yoktur. Planet dişlilerin sayısı arttıkça yük dağılımı artmaktadır ve böylece iletilecek güç artmaktadır. Fakat verim azalır.
Burada gördüğünüz gibi planet dişliler. Yani bunlar bu kadar olmak zorunda değil, daha fazla da olabilir ama demek istediğimiz şey bunları arttırırsak yükün dağılımını arttırırız, daha sağlıklı bir yapı olur ama bu sefer de iletecek, yani daha fazla da güç iletebiliriz fakat verimimiz azalır. Kompakt bir yapı ile yüksek güçleri yüksek verimlilikte aktarma olanı sağlar. Fakat planet dişleri daha küçük, daha az tutarsak tabii verimimiz daha fazla olacaktır. Kompakt yapısı sayesinde az malzeme kullanılması ve verimliliğin yüksek olması nedeniyle çevreci redüktörlerdir. Bu özelliklerden dolayı bir e, çok farklı sanayi dallarında uygulama alanları bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi bir planet redüktör var burada da. Motor miline bağlantısı yapılacak bir planet redüktör. Avantajları hacim ve verimdir. Yani planet mekanizmaları aynı gücü ileten diğer mekanizmalara göre daha küçük hacimlidir dediğimiz gibi. Planet dişler arasında bölünüyor kuvvetler. Daha küçük dişlere güç iletimi gerçekleşiyor. Daha küçük hacim olması nedeniyle dişli mekanizmalarına göre daha az malzeme kullanılıyor dolayısıyla. Ama dediğimiz gibi yani daha fazla planet dişli kullanırsak bu redüktörlerin içerisinde bu sefer verimi azaltacağız ama daha fazla güç kapasitemiz olacak. Verim, plan verim ile dişli mekanizmalarına göre daha yüksektir. Verimin yüksek olması sebebi ile daha az güç sarfiyatı sağlanacaktır. Böylece işletme maliyetleri çevreci sistem elde edebiliriz. Avantajları gürültü ve e, simetri ve montaj kolaylığı. Yani gürültü mekanizmalar diğer dişli mekanizmalar daha sessiz çalışıyor. Planet mekanizmalarda döndüren ve dönen mil eksenleri üst üste olması, tasarım dönel simetri şeklinde olması montaj kolaylığı ve makineye kolay adapte edilebilmesini sağlıyor. Dezavantajları hassas imal ediliyor ve ısı yığılması oluyor. Yani bu daha küçük bir yapıya sahip olduğu için dolayısıyla daha hassas imal edilmesi gerekiyor. Ee, planet ısı yayılması, yığılmasını okuyalım. Planet mekanizmalarda küçük hacimde büyük bir güç iletildiği için oluşan ısının dışarı iletilmesi diğer dişli mekanizmalara göre daha zor. Yani daha küçük bir hacimde daha büyük bir güç ilettiğimden dolayı ısıyı dışarı e, aktarma konusunda daha dezavantajlı bir konuma düşüyorum. Kullanım alanları ambalaj, paketleme makineleri, matbaa makineleri, gıda, içecek, yani her türlü makinede kullanılabiliyor bunlar. Bu oluşturan parçalar gördüğünüz gibi. Ee, planet redüktör için üretimi yapılan parçalar güneş dişli, çember dişli, planet dişli, ön kapak, arka kapak, arka iç kapak, sıkma burcu, motor bağlantı flanşı. Bu parçalardan oluşuyor planet redüktörümüz. Orada fotoğrafta da gösterdiğimiz gibi çoğu şey vardı. Ee, hazır alınan parçalar planet redüktör için rulmanlar, toz ve yağ dudaklı keçeler, o-ringler, kama, masura pimleri, segmanlar, vidalar, sekstur. Ee, imal ettiğimiz planet redüktörler demiş e, firma. Burada şimdi tahviller oluyor. altmış gövde planet redüktörlerimiz. Şurada daha iyi görebiliriz.
Mesela bu planet redüktörümüzde bir yirmi beşe bir tahvil verilmiş. Yani burada dönüştürme oranı gibi düşünürsek burada bir bölü beş ve burada da bir bölü beş olduğunu düşünürsek bir bölü yirmi beş oranı elde ediliyor. Şimdi yön değiştirici redüktörler var ayrıyeten. Silindirik dişlerde, dişlilerde dişli eksenleri paralel ve dişlilerin hareket düzlemleri aynıdır. Yön değiştirici redüktörlerde kullanılan konik dişlilerde ise dişli eksenleri arasında belirli bir açı vardır ve dişlilerin hareket düzlemleri aynı değildir. Genellikle hareketi doksan derece çevirmek için konik dişliler kullanılıyor. Yani hareketi doksan derece değiştirmek için ya da yön değiştirmek için diyebiliriz. Güç aktarma sistemlerinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Redüktörler makineye kolay montaj edilebilir fakat fa- ve farklı boyutlara sahiptir. Yüksek güç derleyici ve etkileyici termal, termal özellikler sunar konik yön değiştiriciler. Hassas üretilen dişli gövdeleri yüksek verimli, hassas ve sessiz iletim gerçekleştirilir. Bunları zaten avantajlarımızda saymıştık. Konik dişli e, yön değiştirici burada gördüğünüz gibi bu şekilde yön değiştiriyor bu redüktörümüz. E, çeşitli tabi burada şeylerden bahsedilmiş. Neylerden imal edildiğine, mil çaplarındaki değişikliklerden. Avantajları konik dişlerin verim, simetri, montaj kolaylığı yine dediğimiz gibi hassasiyet, tek merkezden tahrik edilmesi, konik dişli yön değiştirici redüktörler kullanılarak tek merkezden çok noktaya güç iletimi eş zamanlı bir şekilde gerçekleştirebiliyor, gerçekleştirilebiliyor. Dezavantajları yatak kuvvet ve imalat hassasiyeti. Gene dediğimiz gibi e, konik yön değiştirici dişliler redüktörde boşluk olmaması için çok hassas biçimde montaj yapılmalı ve e, hassas bir şekilde işlenmeli. Yatak kuvvet dediğimiz konik dişli yön değiştiricileri redüktörde yataklara yüksek kuvvetler gelmektedir. Bu yüzden dişlerin iyi yataklanması gerekir. Yani o da yine e, montaj montaja çıkıyor. Yine otomasyon sisteminde ziraat makinelerinde, gıda, içecek, ambalajlarda kullanılıyor. Burada işte parçalarımız gördüğünüz gibi yön değiştirici, konik yön değiştirici redüktörde. Burada da gövde, yan kapak, orta kapak, üst kapak, konik dişliler, mil burçlardan oluşuyor. Ee, hazır alınan parçalar yine rulmanlar, yağ göstergesi, toz, dudaklı keçeler, tapalar, o-ringler, yani diğerine benziyor. Burada da yine tahvil oranlarımız var. bire bir tahvil, ikiye bir, üçe bir, beşe bir. Burada e, fabrikada kullanımı şeklinde gösterilmiş.
Evet, şirketin imal ettiği bazı redüktör, planet redüktörleri de burada görmüş olduk. Arkadaşlar planet redüktörlerden bir miktar bahsettik. Diğer dersimizde devam edeceğiz. Kaplinlerden sonra geçen konuya.